Ve arkadaşlar, beklenen an geldi. Arkadaşlarımız çok kısa bir sürede çok güzel hazırlandılar. Şimdi karşınızda Gıda Büt Korosu.
Neyse, benim dersi alan olmadığı için.
Benim dersi alan olmadığı için diyor.
Bu şarkımız çalışıp da kalanlara gelsin. Çalışıyorum çalışıyorum ama yapamıyorumlara gelsin.
Fakülte önünde incir ağacı, annem acı. Habib bulamadı bana ilacı, hocam ilacı. Gülden bulamadı bana ilacı, hocam ilacı. Dersten kaldım yüreğime dert oldu, mahir dert oldu. Ellerin yaz okulu yurt oldu, hocam yurt oldu. Mezarımı kazın benim cennete, hocam cennete. Notumu çevirin 30'dan 100'e, hocam ay yüze. Vizemi çevirin 30'dan 100'e, hocam ay yüze. Benden selam söylen garip anneme, aman anneme. Gençler termodinamikte zorlansın, hocam zorlansın. Kızlar evde kaldım diye ağlasın, kızlar ağlasın.
Benim bu derdim ne giren bütlerde, ne alttan derslerde, ne bomboş kağıtlarda. Kırılmış her notum, kaybolur zaman gençliğimde. Notlarım FF'lerde, sebebi mahir aşkım. İçim yanar, içim kanar da isyan. Geriye bir avuç kalan, beni bu dersten sen attın da bıraktın ya kafam hep duman. İçim yanar, içim kanar da isyan. Geriye bir avuç kalan, beni bu dersten sen attın da bıraktın ya kafam hep duman.
Sınavları dımdım yar, geçilir diye umdum yar. Yatsıya kadar çalıştım, gözlerimi yumdum yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Sınavları borudan, Allah korusun nazardan. Tek canımız sağ olsun, CC veren hocadan. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Dinamitten ben geçtim, Ali hocaya düştüm. Bir tarifsiz başım var, Ali hocaya selamlar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar.
Gıdanın hocaları verirler sıfırları. Mutlak bütlere düşer öğrencinin yolları. Gıdanın hocaları verirler sıfırları. Mutlak bütlere düşer öğrencinin yolları. Proses vizesine, akışın quizine.
Gir derler ölümüne, gir derler ölümüne.
Hele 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 gıdacım, gel finale gir tatlım. Hocalara söylüyoruz F3'te bırakmayın. Hele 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 gıdacım, gel finale gir tatlım. Hocalara söylüyoruz F3'te bırakmayın. Hocaların halleri bezdirir bu gençleri. Mutlaka bir düşer öğrencinin yolları. Hocaların halleri bezdirir bu gençleri. Mutlaka bir düşer öğrencinin yolları. Mühendislik binası, hocaların odası.
Kokar matem havası, kokar matem havası.
Hele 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 gıdacım, gel finale gir tatlım. Hocalara söylüyoruz F3'te bırakmayın. Hele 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 gıdacım, gel finale gir tatlım. Hocalara söylüyoruz F3'te bırakmayın. Mühendislik zorudur introduction dersleri. 3 senede geçerler bizim bölüm gençleri. Mühendislik zorudur introduction dersleri. 3 senede geçerler bizim bölüm gençleri. Mikronun labında, termonun sınavında.
Hocalar havasında, hocalar havasında.
Hele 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 gıdacım, gel finale gir tatlım. Hocalara söylüyoruz F3'te bırakmayın. Hele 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 gıdacım, gel finale gir tatlım. Hocalara söylüyoruz F3'te bırakmayın. Hele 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 gıdacım, gel finale gir tatlım. Hocalara söylüyoruz F3'te bırakmayın.
Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hocalarımızdan da özür diliyormuşuz.